Bildiğiniz gibi çinko bir metal. Her gün mutlaka belli bir miktar almamız gerekiyor. Normal değerleri altmış yüz mikrogram desilitre olarak ifade ediyor. Doktor Prasa, bu çinkonun babası kabul edilen bir araştırmacı. Çinko kaynakları çok, çok hayati bir metal olduğu için çok çeşitli bitkisel ve hayvansal kaynakları var. En çok istiridye'de bulunuyor. Aslında su dışında yediğimiz, içtiğimiz her şey çinko emilimini azaltıyor. O nedenle de gerek yiyeceklerle alırken gerekse de ilaç olarak içtiğinde de buna da dikkat etmekte fayda var. Şimdi çinko nasıl emiliyor? İnce bağırsaktan emiliyor. Duodenum ve duodenum ve jejunumdan daha çok aktif, daha az pasif olarak emilmekte. Emilen çinkonun yüzde altmışı kaslarda, yüzde otuzu kemikte, yüzde beşi karaciğerde, yüzde beşi deride depolanmakta. E, binde bir oranında serumda bulunuyor çinko ve beyindeki e, çeşitli faaliyetler için e, serum çinkosunu kullanıyor. Beyin depolamıyor ama serumdaki çinkoyu kullanıyor. Atılım nasıl oluyor? Derideki dökülmeler, gastrointestinal sistemdeki e, hücre dökülmeleri, epitel dökülmeleri ve böbrekten atılıyor. sıfır altı ayda iki miligram gün, altı ay üç yaş arası üç miligram gün, dört sekiz yaş arası beş miligram gün, dokuz on üç yaş arası sekiz miligram gün, on dört yaş üzeri de erkeklerde on bir miligram, kadınlarda dokuz miligram gün e, ihtiyaç olarak R D A. Bunlar alt sınır ihtiyaçlar, yani en az alınması gereken ihtiyaçlar optimum faaliyetler için belirtiliyor. Ve ihtiyaçların arttığı durumlarda bunlar ikiye üçe katlanabiliyor. Nitekim gebe ve emziren kadınlarda ihtiyaç yirmi miligram güne kadar çıkabiliyor. üç yüzden fazla enzim ve katal-, katalitik faaliyetlerde görevli. Çinko eksikliği tanısı nasıl konuyor? Bizim en pratik plazmada bakılıyor. Ayrıca eritrosit, nötrofil, lenfosit ve saçta da bakılabiliyor. Sonuç olarak Wilson hastalığı başta olmak üzere hipotiroidizm, çinko eksikliği, doğumsal hipofosfatemi, hipofosfatemi ve bazı tip uzamış intra, intrahepatik kolestazlarda alkalen fosfatazı düşük bulabiliyoruz. Burada diğerleri daha nadir görülmesi nedeniyle alkalen fosfatazı düşük gördüğümüzde aklımıza öncelikle hipotiroidizm ve çinko eksikliği gelmeli. Gelelim dünya ve Türkiye'deki çinko ne durumda? Bu kadar önemli bir molekül. Acaba bizim çocuklarımızda çinko nasıl? Bu Türkiye'de yapılmış sağlıklı çocuklarda bir çalışma. iki bin on dokuz yılına ait bir on altı yaş arasında beş yüz sağlıklı çocukta çinko eksikliği prevalansına bakılmış. Ee, bakın bu koyu mavi görülen, şu beyaz görülen yerlerde veri yok. Ee, açıktan koyuya doğru eksiklik artıyor. Bakın bizim benim yaşadığım ve çalıştığım İstanbul Avrupa yakasında yüzde yetmiş beş yüz oranında eksiklik var. Yine e, Akdeniz bölgesi kısmen daha iyi olmakla birlikte İzmir'de yüzde elli yetmiş beş arası. Yine Ege'nin birçok illeriyle Güneydoğu'nun Güneydoğu illerinde ve Hatay civarında da çok yüksek derecede çinko eksikliği görülmekte. Bunlar sağlıklı çocuklar. Toplam hasta sayımız üç yıl içinde altmış dört bin dört yüz seksen yedi kişiydi. Bunların yüzde kırk dokuzu erkek, yüzde elli ikisi kadındı. Eksiklik sıklıklarına baktığımızda toplamda çinko eksikliği e, sıklığı yüzde kırk bir nokta birdi. Yüzde kırk iki nokta üçü e, oran olarak kadınlarda, yüzde otuz dokuz nokta yedisi erkeklerdeydi. Yine yüzde otuz oranı, otuz nokta sekiz oranında anemi, yüzde on sekiz nokta iki oranında folik asit eksikliği, yüzde otuz iki nokta dört oranında D vitamini eksikliği, yüzde yirmi nokta bir oranında B on iki vitamini eksikliği ve yüzde elli iki nokta bir oranında da demir eksikliği saptadık. Yıllara göre nasıl değiştiğine baktığımızda iki bin on beş yılında yüzde bir nokta üç iken çinko eksikliği, iki bin on altı yılında yüzde on beş nokta beş, iki bin on yedi yılında yüzde kırk altı nokta sekiz, iki bin on sekiz yılında yüzde yetmiş nokta dört bulduk. Yıllar içinde e, belirgin bir artış söz konusuydu. Bu çinko ve D vitamini de vardı. Sonuç olarak her ne kadar hastane verileri olması nedeniyle toplumun genelindeki eksiklik sıklığını yansıtması da ülkemizde çoklu mikrobesin eksikliğinin önemli düzeyde sık görüldüğü ve çinko ve D vitamini eksikliğinin yıllar içinde artmakta olduğunu söyleyebiliriz. Dünyadaki durum nasıl diye baktığımızda bakın e, Türkiye yine sık e, görülen yüzde on beş yirmi beş bandında çinko eksikliği görülen e, bölgede. İmmüniteye nasıl bir etkisi var? Şimdi biraz immüniteden bahsedip COVID ve çinko'na, çinkonun e, ilişkisinden bahsetmeye çalışacağım. Çinko eksikliği lenfosit azlığına yol açmakta. Bildiğiniz gibi lenfosit azlığı da COVID'de e, kötü prognoz göstergesi. Covid vücudumuza girdiğinde bildiğiniz gibi e, bir e, antijen sunucu hücreler tarafından doğal T lenfositler T helper iki üzerinden B hücrelerine ve antikor yapımına yönlenirken T helper bir üzerinden de sitotoksik T hücrelerine dönüşmekte. Yine aynı zamanda kompleman sistemi aktive ederek e, e, sitokinler oluşmakta. Yine doğal öldürücü hücrelerde epitel hücrelerinin içinde bulunan COVID e, virüsünü de yok etmek için hücreye saldırmakta ve çeşitli proteazlar sisteme e, dökülmekte. Yeterli çinko, selenyum ve D vitamini verilmesinin genel virüs enfeksiyonlarına karşı direnç, immün fonksiyon ve inflamasyonun azaltılmasında gerekli olduğu, bunun için de COVID on dokuz enfeksiyon seyrinin hafifletilmesi ve SARS-CoV ikiye karşı korunabilmesi için güvenli dozlarda besin takviyeleri önerileceği söyleniyor. Yüksek riskli gruplardaki kişilerde bu besleyici adjuvan tedaviye ilişkin yüksek önceliğe sahip olmalı. Bu destekler özel ve destekleyici tıbbi önlemlerin uygulamasından önce de başlanmalıdır denmekte. Yine bu aynı makalede e, mikronütrientleri e, sınıflamış ve gördüğünüz gibi en başta çinko var. Çinkonun antioksidan, e, SARS-CoV ikinin replikasyonunu azaltması ve direkt etkiyle de hücreye reseptörüne bağlanmasını engellemesi ile ilgili e, özelliğinden bahsedip e, en ön sıraya almışlar. Yine demir, selenyum, vitamin A, vitamin B, e, vitamin C, D vitamini ve vitamin E'nin de etkisi olduğunu bahsetmektedir. Yine başka bir çalışmada çinkonun COVID profilaksi ve tedavisinde faydalı olduğu ifade edilmekte. Çinkonun SARS-CoV iki, hepatit C ve H I V enfeksiyonlarında standart antiviral ilaçlarla birlikte kullanılmasının sinerjistik etki ettiği, çinkonun virüslere karşı etkileri, virüsün hücreye tutulması ve enfeksiyon gibi fiziksel olaylar yanında hücre membranını bloke edip virüsün hücre içine girişini de engelleyebilmekte. Bunların yanında çinko diğer virüslerde görüldüğü gibi viral R N A polimerazı da inhibe ederek viral replikasyonunu da engelleyebiliyor. Çinkonun COVID tedavi ve korunmasında potansiyel faydaları olduğu ve önerildiği bahsediliyor bu literatürde. Yine Amerika'da bir çalışmada askorbik asit, çinko, D vitamini ve N-asetilsistein çinko tedavi ve korunmasının rolünden bahsetmiş. Proinflamatuar sitokinler olan interleukin bir, interleukin altı ve T N F alfanın azaltarak immünoglobulin yapımı ve polimorfonükleer lenfosit, lökositlerin enfeksiyona savaşını arttırarak in vivo ve in vitro çinko miktarı arttığında da R N A polimeraz ve viral replikasyonu azaltarak etkili olduğu bahsediliyor. Çinko, COVID on dokuz enfeksiyonunda profilaks ve tedavi desteği olarak kullanılmalıdır deniyor. Çinko kullanımının COVID on dokuzda faydalı olacağını e, ifade ediyorlar. Yine Amerika'dan bir çalışma, Dakota'da e, kırsal kesimde bir hastanede yüz elli tane yetişkin e, COVID'li hastayı biz çinko, hidroksiklorokin, azitromisin ve konvalesan plazma ile başarılı bir şekilde tedavi ettik ve iyi sonuçlar aldık diye bahsedilen bir çalışma. Yine Hindistan'dan bir çalışma. Biz çinko eksikliği olan hastalarda kötü prognoz gördük. Bu hastaların komplikasyonlarının daha fazla olduğu, hastane kalış sürelerinin daha uzun olduğu ve mortalitelerin daha fazla olduğunu tespit ettik. Bu nedenle e, çinkosu düşük olanlarda COVID daha ağır seyrettiğini söyle, söyleyen bir çalışma. Bu daha yeni bir çalışma. Çinko ile e, COVID ile mücadelede e, temel mekanizmaları, COVID ile hangi e, COVID'in yol açtığı şeylerle nelerle mücadele edilmesinden bahsetmiş. İmmün sistemin regülasyonunun sağlanması, virüsün hücre içine girişinin engellenmesi, virüs replikasyonunun engellenmesi, hiperinflasyonun, inflamasyonun engellenmesi, oksidatif stresin engellenmesi, trombozların ve endotelitin engellenmesi şeklinde COVID'le mücadele ifade edilmiş. Çinko'nun rolü burada nötrofil e, doğal öldürücü hücreler ve hümeral cevabı arttırarak ayrıca da hücre içi çinkonun SARS-CoV iki ve diğer virüs replikasyonlarını azaltarak e, faydalı olacağından bahsediliyor.
Yine bu da yeni bir çalışma. E, mikronutrientlerin immün e, cevapta e, viral enfeksiyonlara karşı etkilerinden bahsetmişler. İnflamatuar ve e, doğal immünite ve adaptif immüniteye e, vitamin A, C ve B vitamini, çinko, omega üçün neler yaptığından bahseden bir çalışma. Çinko ile ilgili olarak membran bariyerlerinin bütünlüğünün devamı, doğrudan antiviral etkiler, oksidatif stresin azaltılması, proinflamatuar sitokinlerin interleukin bir, altı, T N F alfa aşırı salınım, salınmasını sınırlama, artmış T L regülatör hücre sayısı olarak olumlu etkileri yaptığı COVID'e karşı çinkonun. Ayrıca da C vitamininin de bariyer devamlılığı, reaktif oksidatiflerin temizlenmesi, nötrofillerin kemotaktik ve antibakteriyel etkilerinin arttırılması, T ve B lenfositlerin çoğalma ve değişiminin artışı, immünoglobulin G ve M antikorlarının yapımının artışı, T hücre olgunlaşması olarak C vitamininde COVID'e karşı faydalı etkilerinin olacağı bahsediliyor. Biz diyor anne sütünün alınmasının, e, uygun formülayla beslenmesinin, ayrıca da diyor çinko, omega üç ve probiyotiklerle besin takviyesinin COVID'e karşı bir immünstimülan rol oynayacağını düşünmekteyiz diyor. Sonuç olarak çinko birçok hayati olayda gerekli ve vücutta üretilmeyip dışarıdan alınması gereken bir eser elementtir. Türkiye'deki çocuklarda çinko eksikliği oldukça yüksek oranda ve yıllar içinde artan şekilde görülmektedir. Hafif eksiklik durumlarında plazma çinko düzeyi normal bulunabilmektedir. Covid tedavisinde korumada çinko, D vitamini, selenyum ve C vitaminin kullanılmasının olumlu, olumlu etkileri olmaktadır. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim.